Merhaba arkadaşlar. MasterChef 2025 11. haftanın kaptanlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte kaptanlığı kimin kazanacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef 2025'te sürpriz bir eleme gerçekleşti ve Ayten ile sona kalan İhsan yarışmaya veda eden isim oldu. Sezonun ilk kaşığını alan isim ise Sezer oldu. İhsan vedasından sonra yarışmacılar yeni haftada mavi kaptanlığı kazanabilmek için lahmacun yapacaklar. Cumartesi günü yayın akışında milli maç olduğu için kaptanlık oyunu cumartesi ve pazar günü iki günde ekranlara gelecek. Kaptanlık oyunundan önce şefler tek tek masterclass veriyorlar. Cumartesi günü sadece masterclasslar ekrana gelebilir. Kaptanlık oyunu pazar gününe kalabilir diye düşünüyorum. Kaptanlık oyunundan önce erkekler evinde yine telefon olayına benzer bir vukuat olmuş. Şefler ondan bahsediyor. Kaptanlık için en başarılı lahmacun yapan yarışmacı 11. haftanın mavi kaptanlığını almaya hak kazanacak. Lahmacunu nasıl yapacakları yarışmacıların inisiyatifine bırakılıyor. Şefler en lezzetli ve standartlara uygun lahmacunu seçmeye çalışacaklar. Fragmanda gördüklerimizden Furkan ve Çağatay'ın lahmacunları güzel görünüyor. Kadınlarda Ayla'nın lahmacunu da güzel ve çıtır görünüyor. Kaptanlığı almaya yakın isimlerin Furkan ve Çağatay olduğunu düşünüyorum. Furkan alırsa Nisa'yı kırmızı takım kaptanı olarak seçebilir. Cansu ile aralarında bununla ilgili bir sohbet geçmişti. O yüzden kırmızı kaptan da Nisa olabilir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce mavi takım kaptanlığını kazanan isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.